Bak kadın sığınma evi var, erkek sığınma evi yok.
<laughs> Emin misin?
Yok erkek sığınma evi. Erkekler Derneği diye bir dernek var. Adamlar kendi kendine ev tutup kiralayıp sığınma evi yapmışlar.
<laughs> Ya.
<laughs> Devletin erkek sığınma evi yok. Erkek ıslah evi var. Ceza veriyor erkeğe.
Bakacağım.
Ha, niye? Arkadaş niye erkek sığınma evi yok?
<laughs> Mağaraya yapmış.
Ha? Erkek sığınma evi yok.
<laughs> Bu senin dediğin bu mu?
Hayır değil. Ama erkek sığınma evi yok hayatım. Niye yok?
Bak şey ne? Dünya Erkekler Günü de ilan edilsin. Şefkat der erkek sığınma evi erkeklere.
Heh, hayatım yok yok.
Şefkat der.
Bak konuyu saptırmayalım. Erkekler şiddet görmüyor mu? Görüyor mu hayatım erkekler şiddet?
Yer yer gördü olabilir elbette.
Görüyor. Kadın kadar görüyor mu?
Hı hı.
Görüyor bence. Erkek hiçbir şey yapamadığından.
Kadın kadar gördüğünü düşünmüyorum.
Erkek hiçbir şey yapamadığı için bile şiddet görüyor.
Bak bunu da yüzdeliğe vururuz.
Bence beni ilgilendirmez. Sonuçta gören var mı?
Vardır. Var.
Tamam, bütün kadınlar şiddet mi görüyor da kadın sığınma evi var?
Tabii.
Bütün kadınlar şiddet mi görüyor hayatım, bütün kadın sığınma evi var?
Türkiye'nin ilk erkek sığınma evleri İstanbul ve İzmir'de hizmete girmiş hayatım.
Ya bu özel. Ben şu an konuyu değiştirmek gerçekten soruyorum bunu.
<laughs> Merak ettim.
Tamam, bütün kadınlar şiddet mi görüyor da kadın sığınma evi var?
Bütün kadınlara gerek yok ki. Bir kadın bile olsa.
Heh, cümleyi buradan alalım. Bir erkek bile olsa.